Erken ödeme cezası, konut finansmanlı kredilerde ödeme planı dışında toplu veya ara ödeme şeklinde yapılan ödemeler sebebiyle kredi veren kurumların faiz gelirinin düşmesinden dolayı uygulanan bir ceza tutarıdır. Yani erken ödeme cezası sadece konut kredisi için uygulanır. Taşıt ihtiyaç kredilerinde erken ödeme cezası yoktur. Erken ödeme cezası erken ödenen tutar üzerine kredinin kalan vadesi otuz altı aydan az ise en fazla yüzde bir, otuz altı aydan fazla ise yüzde iki olarak uygulanır. Örneğin elli bin T L erken ödeme yapıldığında konut kredisinin kalan vadesi otuz altı aydan az ise en fazla beş yüz T L, fazla ise bin T L erken ödeme cezası talep edilebilir. Kredinin tamamının kapatılması durumunda ise erken ödeme tutarı kredinin kalan ana para tutarıdır. Daha fazla bilgi almak için Hesapkurdu erken ödeme cezası hesaplama sayfamızı ziyaret edebilir, sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.